Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, dayımın kümesinde e, size tavukları anlatacağım. Arkadaşlar ilk önce başlayalım. Bunlar cüce cücünler. Bağırma lütfen. Arkadaşlar burada dayımın küfesinde e, cüce cücünler var. Bir sürü tavuklar var. Diğer videomda gördüğünüz gibi tanıttım birkaç e, tanesini. Arkadaşlar bunlar da cüce cücünler. Bunların yumurtasını bu kız, bu da e, şey erkek. Bu dişi yani. Bu siyahı dişi, bu beyaz erkek arkadaşlar. Siyahın yumurtalarını anlatayım, göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar e, cüce cücünlerin o siyah e, e, tavuklarının yumurtası bakın bunlar. E, bu, bu, bir de bu arkadaşlar. Bunun altında da yedi tane var. Evet arkadaşlar görüyorsunuz küçücük. Küçücük ya. Onlar küçücük olduğu için bunlar da küçücük. Evet arkadaşlar başka tavuğa geçelim.
Armut şeklindeler.
Arkadaşlar bunlar da İran tavuklarının yumurtası. Bunlar da armut şeklinde, çok güzeller. İran tavuklarını göstereyim. Oradalar, kafesteler. Diğer videomda görebilirsiniz. Arkadaşlar bu da Hint tavuklarının yumurtası. Bir de e, Rus gilyan. Bakın bunun sadesi hepsi Rus gilyan. Göstereyim size. Rus gilyan tavuğu yumurtası. Bu da Rus gilyan. Bu da Hint tavukları. Arkadaşlar bu yumurtaların renkleri, yumurtaları çok farklı oluyor e, biliyorsanız. E, mesela bunun siyah, bakın bu İran tavukları hepsi siyah çıkıyor. Bu da Rus gilyan, hepsi beyaz çıkıyor. Arkadaşlar kahverengiydi, <laughs> yanlışlıkla e, siyah dedim ama çok güzeller. İran tavukları bunlar da. Bunlar da yumurtlayacak, civciv olacak, büyüyecekler arkadaşlar. Arkadaşlar bu Hint tavuğu yumurtası, bu da Rus gilyan tavuğu yumurtası. Görüyorsunuz arasındaki farkı. Ee, Rus gilyan daha büyük, e, Hint tavuğu daha küçük. Arasındaki boyut, renk çok farklı oluyor bazen. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu videomuzda da e, yumurtalara bir de iki tane cüce cücünleri gösterdik. Bu videomuzun da sonuna gelelim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. E, görüşürüz. Bay bay.